Universum. Universum.
Universum.
Nereden biliyorsunuz? Çünkü Almanya'da yaşadım, üniversite okudum ve 8 tane dil biliyorum.
Almanya'da yaşadım, üniversite okudum, 8 tane dil biliyorum.
Direksiyon
Galaksi mi?
Galaksimizin ismi?
Turkcell.
Efendim?
Turkcell mi?
Abi bir şey diyeceğim. Bilmiyorum daha hayırlı bir cevap. Bak bilmiyorum daha hayırlı bir cevap değil mi abi? Şunu söylediğin zaman <laughs> bu ne baba ya? Abi gülemedim. Bak gülemedim ya. Hani kahrolmayla karışık gülmeydi az önce <laughs> yaşadığım şey yani.
İçimde kaldı.
Kanka
Dur daha dayının işi bitmedi dur.
Bilmiyor olsa okey. Turkcell ne baba?
Turkcell.
Galaksimizin ismi.
Hanifi Tokgözoğlu.
<laughs> Ya baba boş bırakmak yok mu amına koyayım ya?
Hanifi Tokgözoğlu.
Adam da gülüyor amına koyayım.
Efendim?
Hanifi Tokgözoğlu.
Kiminle birlikteyiz şu anda?
Yalnızım. Yapayalnızım.
Yalnızım. Yapayalnız.
İsminiz olarak.
Davut Keser. Galaksimizin. Galaksi S3. S10.
<laughs> Galaksi S3. S10.
Dünya.
Dünya.
Çünkü evrende galaksiler var. Bizim galaksimiz dünya.
Evrende galaksiler var. Bizim galaksimiz dünya.